Selam. Şşt. Simoş oğlum. <laughs> Yapıyor Simoş. Sürekli böyle. <laughs> Evet efendim. Şimdi diyeceksiniz akşam akşam hala niye video gelmedi? Peki ne paylaşayım? Ben ne paylaşayım, ne yaptım bugün? Şşt. Ne paylaşabilirim? Bu vatandaşlarla uğraşıyorum. Ömrüm bunlarla uğraşmakla geçiyor. Hele bak. Kaçak. Şşt. Zaten öğlendi kalktım biliyorsunuz. Kahvaltımı ettim. Sonra aldım şeyleri, karanfil şeylerini, başörtülerini, kurdelelerini diktim. Umduğumdan daha uzun sürdü. Ula bir iki saat sürdü. Niye o kadar uzun sürdü bilmiyorum. Sürdü. Yok iplik yetmedi, yok bilmem ne derken falan filan. Onlar öyle sürdü. Sonra komşuya gittim. Orada oturdum biraz. Sonra geldim. Sürekli birilerinin mamasını değiştir. Mamalarını ilave et. Bilmem ne yap. Mama da bitti. İşte ekmeğe tavuk suyu dök vesaire. Biri beğenir, biri beğenmez. Öyle uğraştım onlarla. Sonra telefona takıldım. Sonra karnım acıktı. Geçen gün verilen mantıyı haşladım, birazcık yedim. Sonra işte telefon geldi. Kargolarım gelecek. Bir adres yönlendirmesi, adres güncellemesi yaptım. Bir iş yerine. Bir tanıdığa o getirecek. İş yeri olunca sürekli orada birisi olduğu için daha güvenilir oldu. Diğer tarafı yorduk. Yorduğumuz zaman başka bir adres tespit ediyoruz ve oraya yönlendiriyoruz. Klasik. <laughs> Ondan sonra velhasıl başka ne yaptım? Ivır zıvır sürekli bir şey yaptım. Gerçekten oturamadım ya. Oturamıyorum. Sürekli bahçeyi suladım. Bahçe sulama işini yaptım. Vallahi kül kısmından kaytarmaya çalışmıştım sizden. Annem ne demişti? Kül yok demiştim. Komşular ekmek pişiriyor da vardır dediniz. Vallahi bunlarda pek böcek yok şu anda. Bir yarın olsun bakalım. Arap sabunlu şeyi döktüm. Hatta ilacım da var aslında da. Sıkmak gerekirse diye. Heh, böcek var bir tane burada yaramaz. Buldum onu. Şu bakın.
Şöyle bir şey. Patates böceğiymiş bu. Ondan sonra bakayım. Anam. Bir tane çok güzel bir biberi ben kırdım. Ah bir güzeldi. Oh ne kadar üzüldüm. Ya aha bunu da biri kırmış. Ben bilmiyorum. Dalını kırmış. Şans kırmıştır. Vicdansız sabuha. Ben kırdığımı göstereyim size. Hiç saklamam suçumu. Çok üzüldüm. Şuna bakın ya. Tam da çiçekler, böcekler açmışken. Kırdım ya kız ben bunu. Ay sularken çok zor ya. Ondan sonra kana kana bir su içsinler dedim. Buranın toprağı biraz değişik ya. Altı kurudur şimdi yani. Burası göl olur. Altı kurudur. Bakıyorum var mı başka diye. Böcek. Kara olan da beni takip ediyor. Bak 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 bak. Ayak ucumda. Şöyle. Neredesin? Heh. Burada. Enginarlara bakın. Deve gibi oldular. Deve gibi. Henüz ürün yok. <laughs> Bir tane havucu söktüm. <laughs> Kıl kadar bir şey vardı. Havuç bile olamamıştı. Yani ya girmeyin şuraya. Benden çok meraklılar. Olmadı yarın kül dökerim ya. Bir bakalım da böcek görecek miyim diye. Avucumda da böcek kaldı. Dur bir kara olan dur. Hiç hoşlanmıyorum şu hareketlerinden. İyice seçtim ama tabii ki gözle yanılgı sonuçta. Bu da patates böceği miymiş? Dedim mi? Tekrar mı diyorum? Ondan sonra hani salatalık turşusunu koyuyormuş gibi yaptım. Kaynar suyu dökünce ne oldu? Plastik bidon yamuldu. Bakın bakın. Benim küçük oğluma bakın. Kız büyüdü de geziniyor, geziniyor ablalayı ablayı. Çok tatlı değil miyim azıcık? Bak Allah aşkına. Kuyruğunu yerim, babası gibi yaramaz. Vışt. <laughs> Bu arada Bella, yani Zahide ablanın kedisi, 3 yavruyu almış getirmiş Kamil ablanın şeyine, ambarına. Allah'ım ya. Ay şöyle uzak şey tersine çekeceğim. Çok tatlı şu anda. Cesurlaştı. Oğlum benim. Ne yapıyorsun orada? Çiş mi yaptın? Ay, kara olan bulaştığı zaman bazen geliyorlar bana.
Evet, bugün Miço'yu görmedim çünkü gitmedim Fatma ablaya. Miço'dan haber yok bende. Oğlum. Simoş. Nasılsın? <laughs> Tipe bak. Çok tatlısın. Ya bilmiyorum. Şu taşlara diyorum ki komşulardan birinin traktörünü şuraya dayat getirsinler. Ben de doldurayım bunları. Başarabilirim herhalde. Atalım artık bunları buradan. Yeni taşlar biriksin. <laughs> Çünkü birikecek. Aşağıda kiremitler bilmem neler çok var. Hiç canım istemiyor ya. Çünkü bunun üstesinden gelemeyeceğimin kaygısından dolayı başlayamıyorum. Nereden başlayacağım bilmiyorum. Bir destek almam lazım bu konuda. Yani çok da benim gibi yapan yok da önemsemiyorlar. O yüzden böyle bir kaostayız. Şöyle yapayım. Annesiyle oynuyor. Karanfillerin şimdi kenarlarına sıra geldi. Kargolarım gelsin de. <laughs> Ay nasıl hopluyor. İşte sineklik de gelecek. İçerisi aşırı derecede sinek dolu. Ama böyle böyle değil. Artık sinekliği kapıya montajını nasıl yaptıracaksam. Çok işim var ya. Ay dur, düşüreceksin beni ya. Hayret bir şey oğlum. Bir hafta beklemek zorundayız Ahmet Usta maalesef. Ormanda işi varmış. Yukarıdaki sineklikler yenilenecek. Aşağıdaki sineklik takılacak. Dış kapıya kilit taktıracağım. İç kapının numaraları çakılacak. Hamamın içeriden kilidi takılacak. Aşağıdaki kapı kolu kırıldı. Yenisi takılacak. Ondan sonra mermer montajı yapılacak. Bayağı iş var. Ne işin var dedi. Ben de dedim ki var bir şeyler, sen gelince söylerim dedim. Sürpriz yapmak istedim ona, güzel bir sürpriz. Tipe bak tipe. Kara kız da ikisi oynuyorlar. Kelemler de bayağı büyüdüler. Bazıları dönmeye başladı içeriye. Hepsi değil. Biberler vermeye başladı. Yani bu ay çıkınca artık tamamdır. Kuzu. Bu da ameliyat olanlardan biri. Gayet iyi. Ay, işte böyle ben birazcık oturayım şuraya. Dışarıyı seyredeyim. Hoppa. Ay anam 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 anam. Karaoğlan'a bak. Koştura koştura geliyor peşime ya Rabbim. Bazen yapışıyor kurtlak gibi.
İçeride yemek yiyeni mi beklersin? Ne oldu? Gecenin kapanışını şöyle turuncu turuncu size bir yapmak istedim. Evet. Kumaşlar geldi. Bu fon olarak kullanmak istediğim kumaş bazen kumaşın bu şekilde uygulanmış hali. Pazen desenlerinin yani. Biraz turuncusu <laughs> fazla turuncu ama artık yapacak bir şey yok. Asacağız şuraya. Bitince güzel olur diyoruz. Bir de yere şu köşeye minder yapacağım. Şöyle 80 santimlik falan. Bu kadife de geldi. Şu gelinlik, babaannemin gelinliğini yapacağım malzeme. Ondan sonra ütünün parçası geldi. Deneyeceğim şimdi. Şunu kargosuna 290 lira aldılar. Şunun kargosuna 290 lira. Jetle özel mi gönderdi acaba firma bilemedim. Kendisi de 450 lira. Bunu deneyeceğim. Çalışmazsa kalpten gideceğim. Tamam mı? Yarın video atmazsam ütünün parçası doğru çıkmamıştır. O yüzden ben kalpten gitmişimdir. Anlar mısınız? Tövbelerin tövbesi. Efendim bu <laughs> sineklik geldi de. Sineklik demonte geldi ya. İşimiz iş. Bir de bu monte edilecek. <laughs> Siz neredesiniz bakayım? Bunlar da sürtüyor dışarıda. Sonra iki paket mama geldi. Evdekilerin maması yok ama. Gördüğünüz gibi bir paketi hemen açtım, oraya döktüm. Evdekilere de alınacak ama alınana kadar onlar da onu kullanacak. Şimdilik böyle. Size Simoş'la veda edeyim mi? Simoş'cum. İyi akşamlar de oğlum. Simoş. Kuyruk. Gördünüz mü? Simoş. Allah senin aklını yerim. Vallahi var ya. Şöyle şapur şupur öpeceğim seni. Eşek seni. Yukarıya bakacağım. Şans var mı evde? Çünkü misafirim vardı. Bakacağım şimdi. Haydi iyi akşamlar. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.